Ve sevgili Başak Burcu, yükselen Başak ve Ay Burcu Başak olanlar, bakalım sen bu video ile karşılaştığın andan itibaren bir hafta içinde neler olabilir? Kartlar bize neler söyleyecek? Bütün güzel enerjimle karıştırıyorum ve hazırsak başlayalım sevgili Başak Burcu. Değnek Kraliçesi, Ermiş Kartı, Aşıklar Kartı ve Yıldız Kartı. Ha, şimdi burada geçmiş zamanlara ait bir ilişki var. Aslında bu ilişki e, bayağı öncelerde başlar gibi olmuş ama o kadar böyle araya zamanlar girmiş, o kadar hani başlayamamış ki birbirinizi tam unutacakken tekrar bir gündem olmuş. Ama ım, arada da böyle bir e, resmiyet var, bir mesafe var gibi görünüyor ikiniz arasında. Duygular var. E, fakat bu kadar yoğun duyguya rağmen bak yıldız kartı, ermiş kartı, aşıklar, hani şunlara rağmen değnek altılısı. İşte değnek kraliçesi. Yani e, duygularımı göstermiyorum o kadar da fazla ama hani yürümekten de geri kalmıyorum. Mesafeliyiz ama aslında değiliz. Hani sen böyle göründüğümüze bakma. Ben sen benim böyle sana davrandığıma bakma. Aslında öyle hissetmiyorum. Hani duygum yoğun ama davranışlarım hep böyle bir soğuk nevalelik içinde. Değişik, değişik bir tarz görüyorum burada. Devam edelim bakalım neymiş bu? Kılıç Kraliçesi, Kupa Prensi, Kılıç Şövalyesi. Aslında e, kendisi de çok fazla ne yaptığını bilmiyor. E, duygusal davranmamaya çalışıyor. Sanki hani duygusal davrandığında böyle e, onu bir zayıflık olarak göreceğini düşünüyor. Duygusal davranmayayım, biraz cool olmaya çalışayım. Hani bu kadar da kendimi kaptırdığım belli olmasın kafasında ilerlemeye çalışırken e, senin garipsediğini fark ediyor. Ya çünkü ne oluyor biliyor musun? O sana bir adım atıyor, sen ona bir adım atıyorsun. Sonra bu gidiyor. Yani e, bir şey yazıyorsun. Böyle güzel hevesli hevesli diyelim. O da bir şey yazıyor. Sonra devamı yok. Ya da böyle kısa kısa cevaplar. Hani sen böyle özellikle hevesle ona gittiğin zaman, böyle onu hissettiği zaman kısa kısa cevaplar veriyor sana. Ha, emoji koyuyor, işte bir şey yazıyor falan. Böyle az az şeyler hani. Hani ne oluyor ki ben cool'um havası. Böyle bir atmosfer yaratmaya çalışıyor. Halbuki durum hiç öyle değil.
Şu da değil yani, seni çantada keklik mi görüyor da böyle yapıyor? Hayır, cool görünmeye çalışıyor. Fakat bu şunun farkında değil. Böyle cool görünmeye çalışırken sen eee, kendisinden uzaklaşmak üzeresin. Yani yanlış anlaşılacak artık bu kadar cool hareketler. Kendisi gibi değil çünkü ruhu böyle hissetmiyor. Duyguları böyle düşünmüyor. Duygu, duyguları düşünmüyor ne? Yani gerçek hisleri bu değil, anladın mı? Devam edelim bakalım. Aziz kartı, ölüm kartı, kupa şövalyesi. Ha. Şimdi o konuya tekrar bakacağız. Ama şu an burada gördüğüm senaryoda sevgili Başak Burcu çok güzel bir iş fırsatı var. Parasal anlamda e, çok güzel gelir getirecek sana bir kapının açıldığı görülüyor. E, bu böyle bir güçlü bir iş yeri, kuvvetli, sağlam, arkası çok sağlam, e, temelleri çok sağlam bir iş yeri. Böyle bir yerden e, iş görüşmesi yaptıysan güzel teklifler gelebilir sana. E, hatta hani bir hafta içinde bunlar çok hızlı hızlı olmaya başlayabilir. E, senin de sanki bir şey bırakıp oraya geçmen, bir süreci sonlandırman. Ya mezun oluyorsun, belki de ilk iş deneyimin olacak ya da e, hani bir yerde çalışıyorsun, orayı bırakıp geçeceksin buraya. E, böyle bir durum ama güzel, kuvvetli, güzel, kısmetli bir iş. E, çok da reddedeceğini pek düşünmüyorum. Bir değişiklik olabilir bu hafta içerisinde o başvurduğun yerle bağlantılı olarak başvurmuş olan arkadaşlarım e, belki de üstüne alınabilirler. Şimdi burada bir e, şey var. Doğru zamanı denk getirmeye çalışan birisi var. Bu deminki arkadaş olabilir. Hani dedim ya devam edeceğim oradan kaldığım yerden diye kart gösterirse bu o olabilir. Şimdi diyor ki öyle bir zamanlama denk gelmeli ki adımı ben atmış olmamalıyım. Adım karşı taraftan gelmiş gibi olmalı. Ben de bunun üstüne çökmeliyim. Yani öyle bir fırsatı denk getireyim ki eee, hani ben gitmiş olmayayım ama aramızda da bir şeyler başlasın. Kusura bakma, ben senin özgüveninin içine eee, bir yudum kahve içerim yani. Şurada da benim bir kahvem var. Bir içeyim bir dakika. Hı, güzellerim. Şimdi durum şu. Gelen taraf olmak istemiyor. Yazıp yürüyen taraf olmak istemiyor. Böyle görülmek, böyle anılmak istemiyor. O mesafeli ve cool olan taraf olmak istiyor. Senin ona yürümeni, senin bir şeyleri başlatmanı, her altı senin yapmanı bekliyor. Ee, çünkü senin duyguların yok, senin onurun gururun yok, biliyor musun? O yüzden. Ee, fakat bunu yaparken de hani sen de içinden geldiği gibi davranmışsın ona. Bir şeyler yazmışsın böyle güzel güzel, ne bileyim konuşmuşsun.
E seni de yani hevesinin de içine kahve içmiş. E, cool davranacağım diye. E, ama şimdi olmamış ki yani bunun yaptığı. Şimdi de, de böyle bir anına denk getirmeye çalışayım diyor. Yani bana sorarsan bundan bir şey olur mu? Bence olmaz. Ama hani diyorsan ki ben hani bundan çok hoşlanıyorum. Bir illa bir şey yaşamam lazım. E, zaten hani yaşarsın. Sen bir adımını at, yüz yüze yap o adımını nasıl atacaksan. Bundan bir şeyler yaşarsın ama çok uzun vadeli bir şey. Ya çok zor ya. Çok zor yani. Yani biraz sıkıntılı, biraz gereksiz cool'luklar yapmaya çalışan, kendi gibi olmadığını bana hissettirdi buradaki enerji. Güç kartı, İmparatoriçe Ay kartı. Bak bu sensin bak. Bak ne kadar güzel. Mahkeme kartı. Ee, ben burada senin iş hayatınla ilgili çok güzel bir başarıya doğru ilerlediğini görüyorum. Hatta sevgili e, arkadaşım şöyle de bir enerji var. Ee, çok belirsiz bir süreç var önünde. Ama sen sanki e, bu belirsiz sürecin üstesinden gelip e, çok güzel bir koltuğa kavuşuyorsun. Çok güzel bir e, ödül alıyorsun. Bir yerde kendini gücünü ispatlıyorsun. Yapabildiğini ispatlıyorsun. Ben buradayım diyoruz, diyorsun. Masaya yumruğunu vuruyorsun sevgili Başak Burcu. Bunu da zaten o Başak olma özelliğinle e, sağlamışsın. Yani titiz çalışma, kendini gösterme, bütün o detaylara dikkat etme. Herkesin üstünden üstün körü geçtiği yerlerde senin oradaki o ayrıntıları e, görüp fark edip gösterebilme enerjinle bunu yakalamış görüyorsun, görünüyorsun. Tempoyu güzel yakalamışsın iş konusunda. E, bu da sana maddi anlamda hem de kariyer anlamında başarı getirecek diyor kartın mesajı. Şimdi güzellerim şuna basalım. Heh. Şöyle yapacağız. Ee, soru cevap yapacağız. Şimdi ben aklınızdan, kalbinizden geçen sorunuzu düşünmenizi istiyorum. Ee, en çok merak ettiğiniz şeyi neyse bunu düşünün, odaklanın, kartlara enerjinizi gönderin. Ben de sizin için kart çekeceğim ve bakalım neler söyleyecek kartlar. Ama tabii ki bunu yapmadan önce hala kanalımıza abone olmadan dinliyorsanız sekiz dakika otuz altı saniyedir güzellerim. Lütfen kanalımıza aşağıdan abone olalım artık bir zahmet. Niye? Çünkü benim de enerjim böyle yükseliyor. Ben de böyle mutlu oluyorum. Olmayayım mı? Ben de mutlu olmayayım mı? Olayım değil mi? Bakayım hani o videoyu da aa işte insanlar güzellerim beğenmiş, izlemişler. Ben de mutlu olayım. O yüzden aşağıdan abone ola hala basmadıysam basmanı rica ediyorum. Bu bir ricadır. Tamam mı sevgili Başak Burcu? Şimdi kalbimizden sorularımızı düşünelim ve kartlarımızı çekiyorum. Değnek yedilisi, İmparator kartı ve para ikilisi. Hmm.
Şimdi bak, burada bir başarı var. Net bir başarı. Aklından eğer bir şeyi başarmakla ilgili bir şey geçtiyse, olacak mı olmayacak mı dedin ve bu senin elindeyse, hani birinin adım atması, birinin bir şey yapması değil. Ben bunu başarabilecek miyim? Ben bunu yapabilecek miyim? Dediğim bir şeyse kartın cevabı evet diyor. Eğer sorduğun soru başkasıyla ilgili bir şeyse, hani falanca şöyle yapacak mı gibi, belki aklındaki kişi olabilir, birisi olabilir. Böyle bir konuysa bunun için de cevap evet diyor, fakat fakat diyor ki e, orada takılmasının sebebi, orada süreç bir takılmış, bak burada bir yavaşlık var ama bunun sebebi ne sensin ne karşı taraf, karşı tarafa gelen etkiler, yani sanki şu aralar e, bir şeylerle mücadele etmek zorunda, hayatını dengeye sokmak, taşları yerine oturtmak zorunda ve bu yüzden sanki bir şeyler e, böyle ayağının altından kayıp gidiyor gibi oluyor. O yüzden de istediğin sonuçları alamıyorsun. Bundan tam bir verim, tam bir performans alamıyorsun. Bu hani aşkla ilgili düşündüğün birisi olabilir. E, bunun biraz zamana ihtiyacı var. Biraz beklemesi lazım. Çünkü kendi sorunu kendi çözecek. Seninle ilgili bir sorunu yok onun. Kendi sorununu çözerse seninle ilgili çok pozitif ama çözemezse de yani burada senin yapacağın bir şey yok. Çünkü imparator kartı. Yani seni buraya açmış. E tepeye açmış güzellerim. Ben ne yapayım yani sevgili Başaklar. E, durum böyle. Enerjiler güzel bu hafta özellikle. E, anlattıklarım sen bu videoyla karşılaştığın andan itibaren bir hafta boyunca geçerli olacak. Böyle niyet ettim. Eğer ki kendin için detaylı uzun e, sorular sormak, bizden yorumlar almak istersen aşağıda link var. melysid nokta com. Buradan sitemize üye olup bize sorularını gönderebilirsin. Eğer ki yurt dışından soru sormak istersen sitemize üye olup bize mail atıyorsun. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsun. Arkadaşımız yapman gerekeni sana söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.